An itibariyle yayınımız başlamıştır arkadaşlar. Hoş geldiniz gelenler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Memoli'nin yanındayız. Tabii ki de Memoli'yi kaoslayacağız.
Evet, başlıyoruz yayın olarak. <clears throat> Yayın başladı. Şu an bir kişi izliyor, güzel. Bakalım. Bu arada sen mi like attın? <clears throat> Başlayalım. Şöyle hazır ver bakalım.
Evet.
Ya sessiz ol.
Orman ruhu chestlerimizi aldık.
Arkadaşlar kusura bakmayın, misafir geldi. Şöyle başlayalım. <clears throat> Otomatikman vuruyor oğlum. Yayın bir kişi izliyor. Bir kişi de kim acaba? Ya yedik ilkten, bu ne ya? İlkten gol yedik. Orhan Ruhu. Orhan Ruh'un Chester almış.
Orman ruhu. Çok iyi. Gel Pro'na.
Evet şöyle Orhan Ruhu. Adam gidiyor gole. Tut. Vatan at. Ultini at. Orhan Ruhu.
Orman o. Vurun vurun. Vursun.
Neyse çifte girelim birileri gelene kadar.
Tarayı alacağım. Görevim var. Hangisi oldu?
<clears throat> Bul al bul.
Hangisi? Hadi.
Bak bul al, bak şu şeyliği al. Barbar.
Tamam. Hadi. Barbar kral bu.